Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Elif, La, Mim, Ra. İşte bunlar sana o kitabın ayetleridir ve sana Rabbinden indirilen haktır. Lakin insanların çoğu iman etmezler. Allah odur ki gökleri direksiz yükseltti. Onu görüyorsunuz, sonra arş üzerine istiva etti. Güneşi ve ayı emrine boyun eğdirdi. Her biri belli bir vakte kadar akar gider. Bütün işleri o yönetiyor. Ayetleri o açıklıyor ki Rabbinizin huzuruna çıkacağınızı iyi bilesiniz. Yeryüzünü enine boyuna yayıp döşeyen, onda oturaklı dağlar ve ırmaklar meydana getiren ve yeryüzünde meyvelerin hepsinden iki çift yapan O'dur. Sürekli olarak gece ile gündüzü birbirine dolamaktadır. Düşünecek olan bir kavim için bunda muhakkak ki ibretler vardır. Yeryüzünde birbirine komşu kıtalar vardır. Üzüm bağları, ekinler, çatallı ve çatalsız hurmalıklar vardır ki hepsi bir tek su ile sulanır. Halbuki meyvelerinde birini öbürüne üstün kılıyoruz. Aklı eren bir kavim için bunda muhakkak ibretler vardır. Eğer şaşıyorsan, asıl şaşılacak şey onların şu sözleridir. Biz toprak olup gittikten sonra mı, yani biz gerçekten yeniden mi yaratılacağız? İşte bunlar Rablerini inkar etmişlerdir. Bunlar boyunlarında demir halkalar bulunanlardır. Ve işte bunlar cehennemliktirler. Orada ebedi kalacaklardır. Ayrıca senden iyilikten önce hemen kötülüğü getirmeni isterler. Oysa daha önce onlara misal olacak cezalar gelip geçmiştir. Ve gerçekten Rabbin zulümlerine karşılık insanlara mağfiret sahibidir. Bununla beraber Rabbinin azabı da cidden çok çetindir. O kafirler Rabbinden ona bir mucize indirilmeli değil miydi? Derler. Sen bir uyarıcıdan başka bir şey değilsin ve her kavim için bir hidayetçi vardır. Her dişinin neye gebe olduğunu Allah bilir ve rahimler ne eksiltir ne arttırır. Onu da bilir. Onun katında her şeyin bir ölçüsü vardır. Allah görünmeyeni de bilir, görüneni de. Büyüktür ve yücelerden yücedir. Sizden sözü gizleyenle açığa vuran, gece gizlenenle gündüz açığa çıkan, onun açısından eşittir. Hepsini görür ve bilir.
Her insan için önünden ve arkasından takip edenler vardır. Allah'ın emrinden dolayı onu gözetirler. Allah bir kavme verdiğini o kavim kendisini bozup değiştirmedikçe değiştirmez. Allah bir kavme de kötülük murad etti mi artık onun geri çevrilmesine de imkan yoktur. Onlar, onlar için Allah'tan başka bir veli de bulunmaz. Size korku ve ümit içinde şimşeği gösteren ve o yağmur yüklü bulutları meydana getiren O'dur. Gök gürültüsü ona hamd ile, melekler de onun korkusundan dolayı onu tesbih ederler. O yıldırımlar gönderir, onunla dilediğini çarpar. Onlar Allah hakkında mücadele edip duruyorlar. Oysa Allah'ın çarpması pek çetindir. Gerçek dua O'nadır. Onun dışında yalvarıp durdukları ise onlara hiçbir şeyle cevap veremezler. Onlar olsa olsa ağzına su gelsin diye iki avucunu açana benzer ki o ona gelmez. Kafirlerin duası hep bir sapıklık içindedir. Oysa göklerde ve yerde kim varsa ister istemez kendileri de gölgeleri de sabah akşam Allah'a secde ederler. De ki göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki Allah'tır. De ki Allah'tan başkalarını o kendi kendilerine ne bir fayda ne de bir zarar verebilenleri dostlar mı ediniyorsunuz? De ki hiç kör ile gören bir olur mu? Hiç karanlıklarla aydınlık bir olur mu? Yoksa Allah'a onun gibi yaratan bir takım ortaklar buldular da bu yaratış kendilerince birbirine benzer mi göründü? De ki Allah her şeyi yaratandır, o birdir, her şeye üstün ve kahredicidir. Gökten bir su indirdi, gökten bir su indirdi de vadiler kendi miktarınca sel olup aktılar. Sel de suyun yüzüne çıkıp bir köpük yüklendi. Bir zinet eşyası veya bir değerli mal yapmak için ateşle üzerini körükledikleri madenlerden de onun gibi bir köpük meydana gelir. İşte Allah hak ile batılı böyle çarpıştırır. Fakat köpük atılır gider, insanlara faydası olan ise yerde kalır. İşte Allah böyle misaller verir. Rablerinin emirlerine uyanlar için daha güzeli vardır. Ona itaat etmeyenler ise yeryüzünde bulunan ne varsa hepsi kendilerinin olsa da onu ve bir o kadarını bütünüyle kurtuluş fidyesi olarak verirlerdi. İşte onlar hesabın kötüsü kendileri için olanlardır. Varacakları yer de cehennemdir. Orası da ne fena yataktır.
Şimdi Rabbinden sana indirilenin gerçekten hak olduğunu bilen bir kimse kör ile bir kimse kör olan bir kimse gibi olur mu? Fakat bunu ancak üstün akıllı ve temiz vicdanlı kimseler idrak ederler. Onlar ki Allah'ın ahdini yerine getirirler ve antlaşmayı bozmazlar. Ve onlar ki Allah'ın riayet edilmesini emrettiği şeye riayet ederler ve Rablerine saygı gösterirler ve hesabın kötülüğünden korkarlar. Rablerinin rızasını kazanmak arzusuyla sabrederler ve namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açıkça Allah yolunda harcarlar ve çirkinlikleri güzelliklerle yok ederler. İşte bunlar bu hayatın akibeti kendilerinin olacak olanlardır. Adn cennetlerine girecekler, atalarından, eşlerinden ve zürriyetlerinden salih olanlarla birlikte olacaklar. Melekler de her kapıdan yanlarına girip şöyle diyecekler: Sabrettiğiniz için size selam olsun. Ahiret yurdu ne güzeldir. Allah'ın ahdini misak ile belgeledikten sonra bozanlar ve Allah'ın birleştirmesini emrettiği bağlantıları koparanlar ve yeryüzünü bozguna verenler var ya, işte lanet olsun onlara ve yurdun kötüsü de onlaradır. Allah dilediği kimseye rızkı genişletir. Allah dilediği kimseye rızkı genişletir de daraltır da. Onlar ise dünya hayatı ile ferahlamaktalar. Oysa dünya hayatı ahiret hayatının yanında bir yol azığından ibarettir. Yine o iman etmeyenler diyorlar ki, ona Rabbinden bir ayet indirilseydi ya, de ki hakikaten Allah dilediğini şaşırtır ve kendisine gönül vereni de hidayete erdirir. Onlar iman etmiş ve kalpleri Allah zikirleriyle yatışmış olanlardır. Evet, iyi bilin ki kalpler Allah'ın zikri ile yatışır. Onlar ki iman etmişler ve salih ameller işlemişlerdir. Ne mutlu onlara, varacakları yer ne de güzeldir. İşte seni böyle kendilerinden önce nice ümmetler gelip geçmiş olan bir ümmet içine gönderdik ki onlar Rahman'a küfredip dururlarken sen onlara sana vahyettiğimiz kitabı okuyasın. De ki o Rahman benim Rabbimdir. Ondan başka Tanrı yoktur. Ben ona dayandım, tevbem de onadır.
Bir Kur'an ki onunla dağlar yürütülse veya onunla yer parçalansa veya onunla ölüler konuşturulsa yine bu Kur'an olurdu. Fakat emir bütünüyle Allah'ındır. İman edenler kafirlerden ümit kesip daha anlamadılar mı ki Allah dileseydi elbette insanların hepsine toptan hidayet buyururdu. O küfürde direnenlerin kendi sanatlarıyla başlarına musibet indirip duracak ya da yurtlarının yakınına konacak. Nihayet Allah'ın vaadi gelecek. Muhakkak ki Allah vaat ettiği zamanı şaşırmaz. Andolsun ki senden önceki peygamberlerle de alay edildi. Ben de o kafirlere bir süre için meydan verdim. Sonra da tuttum, onları cezalandırdım. O vakit azabım nasılmış gördüler. Bütün kazandıklarıyla her bir nefsin üzerinde böylesine hükümran olan başka kim vardır? Böyleyken tuttular da Allah'a ortaklar uydurdular. De ki onlara isimler verip durun bakalım. Siz ona yeryüzünde bilmediği bir şey mi haber vereceksiniz? Yoksa anlamı olmayan kuru bir laf mı? Doğrusu küfre sap, doğrusu küfre sapanlara kendi oyunları güzel gösterildi de yoldan sapı, saptırıldılar. Allah her kimi saptırırsa artık onu yola getirecek kimse yoktur. Onlara dünya hayatında bir azap vardır. Ahiret azabı ise elbette daha çetindir. Onları Allah'tan koruyacak da yoktur. Müttakilere vaat olunan cennetin misali şöyledir. Altından ırmaklar akar, durur. Yemişleri süreklidir. Gölgeleri de. İşte bu takva yolunu tutanların akibetidir. Kafirlerin akibeti de ateştir. Bir de kendilerine kitap verdiklerimiz sana indirilen vahiy ile sevinç duyuyorlar. Bununla beraber hizipleşenlerden ayetlerin bir kısmını inkar edenler de vardır. De ki ben ancak Allah'a kulluk etmekle ve ona şirk koşmamakla emrolundum. Ben ona davet ediyorum, dönüşüm de onadır. Ve işte biz o Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Yemin olsun ki eğer sen sana vahiy ile gelen bu bilgiden sonra onların keyiflerine uyacak olursan sana Allah'tan ne bir dost vardır ne de bir koruyucu. Andolsun ki biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara da eşler ve çocuklar verdik. Allah'ın izni olmadan herhangi bir ayet getirmek ise hiçbir peygamberin haddi değildir. Her ecel için bir yazı vardır.
Allah dilediğini imha eder, dilediğini de yerinde bırakır. Ana kitap onun katındadır. Onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını da sana gösterirsek yahut seni onu görmeden vefat ettirsek yine de sana düşen sadece tebliğ etmek, bize düşen de hesaba çekmektir. Görmüyorlar mı ki biz yeri etrafından eksiltip duruyoruz? Allah öyle hükmeder ki onun hükmünü engelleyecek kimse yoktur. O çok hızlı hesap görür. Onlardan öncekiler de hileler yapmışlardı. Fakat sonuçta bütün hilelerin cezası Allah'a aittir. Her nefsin ne kazandığını o bilir. Bu dünyanın akıbetinin kime ait olduğunu kafirler de yakında bilecekler. O kafirler sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlar. De ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Bir de yanımda kitap ilmi bulunan yeter.